Ateş oldum, yanıp tutuştum kendi düşüncelerimden. Niye bu katılık, bu güvensizlik, bu nefret? Derisini değiştirmeyen yılan, kafasını değiştirmeyen insan ölmeye mahkumdur. Sadece bir aptal sürekli taşlara ya da insanlara takılır. Bazı sırlar vardır, dostlara bile anlatılmayacak. Bazı sırlar vardır, kendimize bile açıklanmayacak. Neyse, doğrular ve yanlışlar yoktur. Sadece yorumlar vardır. Beni anlamıyorlar. Ben bu kulaklara göre ağız değilim. Ben bu kulaklara göre ağız değilim.